Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün de challenge yapıyoruz. Bugün de yağ yakıyoruz. Hem de çok fazla. Ve söyleyeyim, ilk haftası gerçekten en yorucu. Çünkü bu yağları eritmek biraz zor. Ama mutlaka değer. Abone olmayı unutmayın ki tüm videolarım size gelsin. Ve biz hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz hemen başlıyoruz. Çok güzel bir haberim var. Biz bugün zıplamayacağız. Biraz daha kolay olacak sanki ama yine de yorulacağız tabii ki. Size hiçbir şey lazım olmuyor. Mat hariç. Bir de su için mutlaka başlamadan, çünkü ardında vaktimiz olmuyor. İlk hareketi şimdiden göstereyim. Siz burada side crunch yapıyorsunuz. Hani diz ve dirsek birleştiriyoruz ve ben başlayalım derim. Hadi dizlerinizi çekin ama iyice. Hızlı şeklinde, çünkü biz HIIT yapıyoruz. Zıplamıyorsanız da <laughs> biraz yorulmanızı istiyorum, tamam mı? Hadi çekin dizlerinizi. İyice. Harika. Isınıyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve kalkacağız. Sumo squat. İç bacak çalışıyor. 1, 2, 3, 4, 5. İyice arkaya oturun. Dizlerinize dikkat. İçine çökmesin. Kalktık. 2, 3, 4, 5. Süper. Hadi birkaç daha. Çok iyi. Bakıyorum bitti. Şimdi mate geliyorsunuz arkadaşlar. Diziniz hafif bükük olabilir. Plank pozisyona geliyorsunuz ve dönüyorsunuz. Hareket bu. Başladık. Plank. Dönüyorsunuz. Hadi. Yürüyüş. <laughs> Plank. Ve dönüyorsunuz. Harika. Bir tane daha çıkar. Ve dönüyoruz. Şimdi bir sonraki şu arkadaşlar. Planktesiniz. Şimdi karşıya bakıyorsunuz. Plank'a dönüyorsunuz. Başladık. Karşıya bakın ve plank'e dönün. Yavaş yavaş. Kontrollü şeklinde plank'e dönüyorsunuz. Karşıya bakıyoruz. Çok güzel esnetiyor. Gerçekten harika bir hareket.
Son. Şimdi bicycle crunch. Belki biliyorsunuzdur. Şuna dikkat edin. Omuzlarınızı iyice kaldırın ve çevirin. Hadi. Üst vücudunuzu iyice çeviriyorsunuz. Biraz hızlı da yapıyorsunuz. Çünkü burada hani böyle bir dinlemek kampı yapmıyoruz. Biz HIIT yapıyoruz. Hadi çevirin çevirin. Woo! Süper. Şimdi sağ sol. Püf noktası buradan değil, buradan çalıştırıyorsunuz, okey? Hadi sağ sol. Ve gerçekten gücünüzü karından alın, okey? Çok iyi. Woo! Sonra ben sizi plank'a geri alacağım. Devam ediyoruz. Ve plank'a dönüyoruz. Bu defa sizin dirsekleriniz yerde ama hareket aynı. Şu. Okey. Başladık. Plank. Karşıya bakıyoruz. Plank. Şu. Wow. Siz kaslarınızı hissetmelisiniz. Bu çok harika bir hareket. Şimdi rest yok. <laughs> Biz kocaman bir adım öne alıyoruz ve arkaya atıyoruz. Bu. Ve başladık. Öne, arkaya. Sol, öne, arkaya. Öne. Woo! Ve bu zor. Çünkü hızlı yaparken aman denge kurmak gerçekten zor oluyor. Rest yok arkadaşlar. <laughs> Şimdi iki hareket kaldı. Squat'a çöküyorsunuz ve dövüyorsunuz. Hiç kalkmadan. Buradayız arkadaşlar. Hadi dövün birini. Beni istersiniz. Ay Doris öldüm. Çok yoruldum. Doğrudur ama sonuçlar çok iyi olacak. O yüzden bırakmayın, okey? Bir ve bitti. Son hareket şu. Ön, arka. Çok kolay. Evet. Hadi. Başladık. Arkaya, ön, arkaya. Woo! Çok iyi. Devam ediyoruz. Hızlı şeklinde.
Ben sizi çok seviyorum. Çok iyi gidiyoruz. Hep beraberiz. Çok iyi sonuçlar alacaksınız. Okey. Şimdi başlangıçtan şununla başlıyoruz. Nefes nefes. Ve başlıyoruz. Dizlerinizi yukarı çekin. Hiç böyle yarım işler yok bizde. <laughs> Çekin. Süper. Bakın yani gerçekten bu işin yarısını bitti. Ben size güveniyorum. Çok başarılısınız. Şimdi iç bacak şu var. Tamam. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. İyice oturun. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. Hadi oturun. Harika. Ve son. Ben hemen matimi koyuyorum. Yürüyerek plank'e gidiyoruz. Hatırlıyor musunuz? Ayaklarınız omuz genişliğinde. Yürüdük ve geri döndük. Dizleriniz hafif bükük olabilir. Nasıl istersiniz. Yürüyoruz. Harika. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi şu vardı, tamam. Bu ve plank'e dönüyorsunuz. Hadi bakıyorum ben. Başladık. Karşıya bakın. High plank'e dönün. Karşıya. Sırtınız için o kadar iyi, rahatlatıcı, faydalı bir hareket ki ben gerçekten çok çok seviyorum. Evet. Şimdi bicycle crunch, okay. Hadi ben de dinleneyim birazcık. Ve başladık. Hızlı şeklinde çevirin üst vücudunuzu. Woo! Çok iyi. Evet, biz harikayız. Onu da söyleyeyim size. Hızlı şeklinde çeviriyoruz. Sağ sol, sağ sol. Okey. Şimdi bu var. Boynunuzu zorlanmayın, tamam mı? Bu önemli gerçekten. Evet. Başladık. Sağ sol. Sizin yan kaslarınız. O sinikler şimdi ağlıyor. <laughs> Hadi devam. Sağ sol. Sonra plank'e döneceğiz.
Şimdi dirseklerinizin üzerindesiniz ve bunu yapıyoruz, okay? Başlıyoruz.
Round 17.
Karşıya bakın. Plank'e gelin. Karşıya plank. Ben çok iyi hissediyorum. Umarım siz de öyle. Çok keyifli bir şey. 10 dakika. Şimdi bunu atıyorsunuz çünkü kayabilirsiniz. Öne, arka buydu, tamam mı?
Round 18.
Hadi sola başlayalım bu defa ki şey dengeli olsun. Arkaya, sol, arkaya, ve bu. Çok iyi. Şimdi en sevdiğiniz biliyorum. Okey. <laughs> Woo, çok az kaldı. İki hareket. Ve çöküyoruz. Hadi dövün. Beni dövün olsun. <laughs> Ya da bana yazın. Kimi dövdüğünüzü yazın. <laughs> Hadi bırakmıyoruz. 20 saniye geçsin. Sonra tek bir hareketimiz var. Yaparsınız gerçekten. Ve bitti. Şimdi bu var. Okey. Sonra su içeceğiz. Başladık. Ön, arka, ön, arka. Hızlı şeklinde, tempolu. Çünkü son. 10 dakikamız olsun. Tamam mı? Her gün böyle. Çok iyi sonuçlar alacaksınız. İmza atarım ben. <laughs> Woo! Tebrikler diyor. Ben de sizi çok tebrik ederim. Mutlaka su için. Ondan sonra dersiniz ki şimdi böyle kaslar sıcak ya, biraz esneme hareketler yapsam iyi olur. O zaman boy uzatma hareketleri yapabilirsiniz. Uzatmak istemiyorsanız da çok iyi gelecek size.